Birlikte Eye of Basir'e devam edeceğiz. Bir önceki bölümde biliyorsunuz bir deniz fenerinin içinden birkaç parça eşya almıştık. E, malikanenin kapısı açılmıştı ve şimdi malikanenin içindeyiz. Burada bulmamız gereken ne var? Şu anda görevleri göremiyorum ama ilerledikçe göreceğimden eminim. Oyuna başlayacağım fakat başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ve videolarım sürekli önünüze düşüyorsa bir kontrol edin, beğenirseniz kanalıma abone olup bildirim çanını açabilirsiniz. Onun dışında eğer videoları beğeniyorsanız likelayıp yorum atmayı da unutmayın gençler. Şimdiden teşekkür ediyorum ve oyuna devam ediyorum. Şimdi buradaki görevimiz tam olarak ne abi? Önce bir şu odaları kontrol edelim. Çözülecek puzzle'lar yüksek ihtimalle vardır. Ve bir puzzle vibe aldım burada. Bak burada bir puzzle vibe aldım ama daha sonra herhalde. Ya kesin orada bir puzzle var ya. Damlayan akan suyun olduğu yerde puzzle olmaz mı abi? <clears throat> Geniş alan en azından biraz daha kontrol edilebilir diye düşünüyorum. Diğer türlü çok dar alanda sürekli item arıyorduk. O biraz sıkıntı oluyordu. Burada bir fotoğraf var sanki. Fotoğraf var. Fotoğrafta bir oda var. Bütün eşyaların üstünü örtmüşler sanırım. Bu da evde kimsenin yaşamadığı anlamına geliyor. Yabancı filmlerde var ya gençler, bilmiyorum Türkiye'de herhangi biriniz bunu daha önce yaptınız mı? Ama bir yerden bir yere taşındıktan sonra eğer evde ev kendilerinse taşınmayacaksalar ve eşyaları orada bırakıyorsalar veya yurt dışına çıkacaklar, üstüne beyaz örtü örtüyorlar. <laughs> Aynen bu şekilde. Herhalde tozlanmasın diye. Bu ne abi? Alamıyoruz mu? Alamıyoruz. Bir şeyler buldum ama oyun almama izin vermiyor. İlginç. Oyunun en kötü tarafı etkileşime geçebileceğin şeyleri sana açık ve net bir şekilde göstermiyor oluşu. Biraz da aslında oyun bunun üzerine kurulu. Yani dikkat, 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 dikkat. Ama biz oyuncuların pek sevdiği bir şey değil bu dikkat. Genelde hikayeli oyunlarda hikayeyi bize verebilecek şekilde zihnimizin açık olmasını isteriz. Yani ben açıkçası öyle istiyorum. Bu bütün tablolar niye böyle öne doğru eğilmiş böyle? Ben açıkçası öyle isterim. <coughs> Ve bu kadar dikkati, e, dikkatli olmam gereken bir oyunda da ister istemez hikayeye oldukça e, odaklanamıyorum. O da çok sıkıntı yani, bir oyunu hikayesi için oynuyorsunuz ve hikayesine odaklanamıyorsanız bir problem var demektir abi oyunda. Size veremediği bir şeyler var demektir yani.
Buralarda bir şeyler yok. O evin üst katı var. Aynen, burası benim girdiğim yer. Kata çıkacağız. Buraları tamamen baktık mı? Bu odaya bakmadım. Bu odaya da bakayım. Ondan sonra üst kata bir yollanalım. Burada ne var? Ah Albert, çok zeki bir adam olduğunu zaten biliyordum ama bu derece ileri görüşlü olman beni gerçekten şaşırttı. Sana her gün biraz daha aşık oluyorum. Tekrar buluşacağımız günü iple çekiyorum demiş. Albert'ın bir yavuklusu varmış gençler. Bunu da buradan herkese duyuralım. Herkes bilmiş olsun. Ee, ne var orada? Yani oraya bir şey eklenecek ama bir kitabın üstüne ne eklenebilir diye düşünüyorum. Ha yok, kitabı alıyoruz. Güzel. <clears throat> Şimdi bir kitabı aldıysak ne yapılabilir gençler? Bunun üstüne bir konuşalım. Bu kitabı bir kütüphaneye ekleyebiliriz. O kütüphanede eksik kısımları tamamlar ve böylece bir gizli geçit, bir gizli kapı vesaire bir şey açar değil mi? Genelde oyunlarda böyledir. Kolaya kaçmak isteyen yazarlar genelde hikayeyi bu şekilde yazarlar. Çünkü çok basittir abi. Herkesin aklına gelir ve yapması da kolaydır. Bakalım bu oyunda da öyle mi olacak? Buralarda etkileşime geçebileceğim, kitap koyabileceğim bir bölüm var mı? İnceliyoruz. Eğilme yok bu arada oyunda. Eğilemiyorum o sebepten. Hızlı koşma var ama eğilme yok. Philips. <coughs> Oyunun oyunun adına bak. Philips. Şey, televizyonun adına bak. Ee, o Atatürk portresi mi? Ha, oyun yapımcıları Türktü değil mi ya? Doğru. <laughs> Ama hoşuma gitti bunu görmek burada. Güzel, ince bir trik olmuş. Gerçekten hoş olmuş. Şimdi burada daha fazla bir işimiz olmadığını düşünüyorum. Ne yapacağım? Tabii ki üst kata çıkacağım. Bilmiyorum, işimiz varsa da tekrar gelip bir kontrol ederiz. Çok emin değilim. Portrelerde ya, sanki bu evde portrelerde de bir şeyler yapmamız gerekiyormuş gibi ama <clears throat> kapı açılmıyor. Ee, eyvallah kral, eyvallah ama orası çok karanlık. Oraya gitmem için benim... Aa, bir dakika, karakter yavaşladı. Benim oraya gitmem için birkaç fırın ekmek yemem lazım. Bir kere bence flashlight yok. O biraz sıkıntı.
Oğlum bu... Uy, bu nasıl bir şeydi lan? <laughs> Garip bir jumpscare'di açıkçası. Yani tuhaf bir jumpscare'di gerçekten. Hoşuma gitmedi değil. Tamam, gidiyorum. Madem ışıkları benim için açtınız, ben de buraya inerim abi. Karakterim biraz yavaşladı. Nedendir bilinmez. He, bak görüyor musun? Burada biri oturuyor. Yani biz görmüyoruz. Ama şu anda burada biri oturuyor abi. Peki. Şöyle bir sağa sola bakalım. Burada bir not var. Büyük ilim bu isimden doğmuş ve yıllarca süren savaşın henüz bir kazananı olmamıştı. Elbet bir gün bir taraf galip gelecekti fakat Basir'in saklı kalması şimdilik en doğrusuydu. Diyorsun. Tamam. Basir'in saklı kalması. Oyun boyunca hep Basir'in gücünü... Haydi. Ne oldu lan? Oğlum. Peki. Kapıyı kapattı gençler. Geri dönemiyoruz. Yukarıya anladığım kadarıyla çıkış yok. Bu işler şimdi nasıl, bu işler şimdi nasıl olacak? Oğlum aynı yere geldik. Bir dakika. Aa bak bu sekans güzel. Bu sekansı sevdim. Aynı eve geldik abi. Vallahi aynı eve geldik. Aynı evin biraz daha yıpranmış haline geldik diyelim. Devam edelim o zaman. Yine odaları bir yoklayalım. Banyodan başlıyoruz yine. Banyoda elle tutulur bir şey var mı? Herhangi bir şey yok abi. Şurada bir fotoğraf var yine. O fotoğrafı elimize alamıyoruz. Kapı yine açılmıyor. Elimizde bir kitap var. Bunda hemfikiriz. Ee, bir kitap daha bulabilecek miyiz? Onu bilmiyorum. Buraları böyle boş geçmek istemiyorum. Bir önceki e, bu evde bulunduğumda, yani az önce aslında elimize pek bir şey geçmedi buralarda. Yine de boş geçmek istemiyorum. Belki oyun burada kaçırmamam gereken bir şeyler koymuş olabilir. Bunu yine buraya koymuş ama elime almama izin vermiyor. Peki. Yerler çok daha fazla yıpranmış gözüküyor. Aslında her yer çok daha fazla yıpranmış gözüküyor. Ee, bu sefer burada bir kitap yok gençler. Gördüğünüz üzere.
Not var. Bunları kaldırabilmemin amacının tamamen ya boş olduğunu düşünüyorum. Ama belki de bir amacı vardır ve oyunun sonuna doğru görürüz. Çok emin değilim gençler. Philips televizyonumuz. Yerde bir üçlü priz. Çinimiz var. Atatürk portremiz var. Ee, bu kadın kim bilmiyorum. Bu kadının herhalde bir hikayesi vardı. O zaman devam ediyoruz. Burada bir şey bulamadık bu, bu bölüm. Aa. Ne oldu? Aa, döndük dolaştık. Orada tahta vardı. Dönüp dolaştıktan sonra o tahtalar yok oldu. Güzel. <clears throat> Evet. <clears throat> Korktum. Ama öyle çok ürkmedim açıkçası ve anladım ki e, biz burada bol bol jumpscare yiyeceğiz. Bu koridor bizim jumpscare koridorumuz olabilir. Şimdi burada bir kitap daha var. Alalım. Sevgili ailem, uzun yıllar sakladığım bir gerçeği size anlatmak istiyorum. Yaşarken açıklayamadığım bu gerçek size gelecekte lazım olacak. Bundan eminim. Çünkü bu gerçek bu sefer bozulduysa tekrar bozulabilir. Böyle bir durumda bunu düzeltecek olan insanlar yine sizlersiniz. Uzun yıllar önce farklı alemlerin bir araya gelmesi ve her canlının kendi evreninde yaşaması için bir kardeşlik meydana geldi. Bu kardeşlik dünyayı diğer alemlerle birleştiren üç kapıyı ele geçirdi ve özel bir tılsımla mühürledi. Basir'in yanlış kullanımı ve karanlık tarafa geçmesi sonrasında mühürler kırıldı. Diğer alemlerin dünya ile olan kapıları açıldı. Bu hadiseden sonra hayatımız geri dönüşü zor olan olaylara maruz kaldı. Dünya mavi karanlık ruhları, dünya karanlık ruhların kontrolü altına girdi ve insanlık tükenme noktasına geldi. Kardeşliğimizin miri olan Alexis bu kapıları mühürlemek için çıktığı kutsal yolculukta hayatını feda etti. Alexis amcadan bahsediyor. Öldüğü zaman bana bıraktığı mektupta kardeşliğe davet etti ve kadim sırları öğrenmem gerektiğini söyledi. Basir onu kontrol etmem için beni seçmişti. Ama ona sahip olmak o kadar da kolay olmadı. Direndim ve ona hükmetmeyi öğrendim. Alexis'in başlattığı bu kutsal görev için yıllarımı verdim. Uykularım kaçtı, farklı alemlerden hiçbirinizin görmek dahi istemeyeceği canlılarla karşılaştım. Uzun uğraşlar sonucunda açılan bütün mühürlü kapıları buldum ve tekrar mühürledim. En son bulduğum mühürlü kapının üzerinde şu anda yaşadığımız bu evi yaptım. Basir'i saklamam gerekiyordu. Onu küçük bir sandığın içerisine kilitledim. Sandığı en çok güvenebileceğim insan olan eşime emanet ettim.
Bunun ne ilk ne de son olmadığını biliyorum. Daha önce mühürler kırıldıysa tekrar kırılacaktır. Mühürler kırıldığı zaman Basir harekete geçer. Yerin yedi kat dibine de gömseniz onun gücüne engel olamazsınız. O hükmedilmeyi sevmez, kontrol altına alınmaktan hoşlanmaz. Ona sahip olacağın kişi, olacak kişiyi sadece kendisi seçer ve ona itaat eder. Görünmeyen canlıların daha hiç görmediğiniz kapıların ortaya çıkması Basir'in harekete geçtiğinin alameti, alametleridir. Eğer zamanında kapatamazsanız alemler birbirine karışır ve tüm dünya yaşanılamaz bir hale gelir. Böyle bir durumda Basir sizlerden birini seçecektir. Yapmanız gereken tek şey Basir'e hükmetmeyi öğrenerek kapıları yeniden mühürlemeyi başarmaktır. Unutmayın, Basir'e hükmetmek için onun sizi bulmasını beklemelisiniz. Aksi takdirde kadim sırları öğrenmeniz hiç kolay olmayacaktır. Gayet açıklayıcı bir yazıydı. Böylece sanırım bu yazıyı yazan babamızın da ne iş yaptığını, nelerle uğraştığını öğrenmiş olduk. Açılmadı. Alttakiler açılıyor mu? Alttakiler açılmıyor. Buralar açıldı ama boş açıldı. Peki. <clears throat> Babamız Basir'e hükmedebilen nadir insanlardanmış. Bunu öğrenmiş olduk gençler. Öyleyse acaba e, yani soydan gelen bir miras olayı olabilir mi Basir'de? Yani Basir bizi babamızın soyundan geldiğimiz için kabul edebilir mi? Onu çok bilmiyorum. Çok emin değilim. Bu kapı az önce açık değildi. Şimdi yeni açılmış herhalde. Burası bir çocuk odası gibi duruyor. Evet. Ranza manza var. Bir çocuk odası abi. Çekmeceyi açtık. İçinden kelebekler çıktı ve butterfly diye bir başarım kazandım. Ve şu anda bulunduğumuz odada, evet. Hı. Abi yanmamız normal mi? Yani yanıyor olmamız normal değildir diye düşünüyorum ya. Ha? Acaba buradan geçmek istesem ölecek miyim ya?
Ha yok. Boşu boşuna korktum o kadar. Bak yerde <laughs> ya çok iyi değil mi? Eski tip televizyon. Bilmiyorum. Şu anda bu videoyu izleyenlerin çoğu böyle bir şey yaşamamıştır ama düğmeli kumandasız eski tip tüplü televizyon, e, Atari ve joystickler. Abi ben bu hayatı yaşadım. Gerçekten çok zevkliydi. Tabii ki teknoloji her şeydir gençler. Yani teknoloji hayatımıza yön veren en önemli şeylerden biri. Ya sonuçta adamın biri şu telefon değil de gidiyor iPhone'u buluyor. Ondan sonra tamamen dokunmatik telefona geçiyorsunuz ve hayatınız değişiyor. Şu anda elinizden düşürmediğiniz bir şey haline geliyor. Fakat yine de eskiye duyulan özlem diyelim. Hoş yani, insanın hoşuna gitmiyor değil. Ben o zamanki anılarımı düşündükçe mutlu oluyorum açıkçası. <coughs> Buradaki yavrucağımız, elinde balonlu çocuğumuz gitmiş. Evet, eve bir kere daha geldim. Ama bu sefer kapı kapanmadı. İlginç. Acaba kapının arkasında bulmam gereken bir şey mi var? Nota dokunamıyorum. Tamam, yani burada bir şey yok. Sanki burada da birini hapsediyorlarmış gibi bir izlenim aldım. Bilmiyorum, oraya kimseyi hapsetmemişlerdir abi. Bugün Albert öleli tam kırk beş gün oldu. Onsuzluğa alışmak gerçekten çok zor. Albert'la bir kez daha konuşmak için tüm ömrümü feda edebilirim. Bazı geceler onun sesini duyar gibi oluyorum. Çok mu özledim yoksa deliriyor muyum? Emin değilim. Burada yine ürkünç ablamız var. O tarafa mı gitsek? İlk olarak bu tarafa mı gitsek? Çok emin değilim. Ama yine buradan başlayalım ya. Her zaman buradan başladık. Yine buradan başlayalım. <clears throat> Ve buradan istesek de başlayamıyoruz anladığım kadarıyla. Orada bir puzzle var ve o puzzle'ı çözebilmem için yüksek ihtimalle dişli, e, dişli çark gibi bir şeyler bulmam gerekecek. Tuvalette yine işimiz yok. Kontrol ediyoruz. Aynen buraya bir dişli koymamız lazım ki bu mekanizmayı bir şekilde çalıştırabilelim. bir, iki, üç. <coughs> Dişli değil de kitap lazımmış lan. Ha bir dakika, burası açıldıysa reis, bir dakika, burası açıldıysa ben yine de burayı bir kontrol etmek istiyorum. Şimdi buradan bir şey bulamadan oraya gidip tekrar geri dönmek istemeyiz. Değil mi gençler? Sonuç olarak yapmamız gereken bir görev var. Nedir bu? Basir'i bulmak. Ee, bu odada sanırım işimize yarayacak bir şey yok. Yine Şilips var. Atatürk portresi var. Kitabı buradan almıştık. Başka kitap vermiyor bize. Ee, Bunu yine alamıyoruz. Bunu bir ara alacağız diye düşünüyorum. Yani bir şeyler olacak ve biz onu alacağız ama şimdi değil anladığım kadarıyla. <clears throat> Pekala gençler, yani buzdolabında açamıyorsak burada artık bir şeyler yapamıyoruz. Dönelim ve odaya girelim. Neler olacak bir görelim. Bu kapı da kapanmış zaten. Yukarıya da çıkamıyoruz. Yeni bir dünyaya geçiş yapıyormuş gibi hissettim kendimi. Diyecektim ki burası kesinlikle yeni bir dünya abi. Doktor Strange'in ayna dünyasına benziyor aynı.
Tüm sırrı öğrendiğim zaman huzura ereceğim düşüncesi beni ayakta tutan yegane güçtü. Fakat sırrı taşımak, sırra hakim olmaktan daha zor geliyor. Basir'e hükmedemiyorum. Buna hiçbir zaman izin vermedi. Kapılara her seferinde yaklaşsam da bir tanesini bile bulamadım. Basir kimi seçecek hiçbir fikrim yok. O kişi her kim olacaksa bilmesi gereken bir şey var. Son kapı burada bir yerde.
Ha, ciddi misin? <clears throat> Basir kırıldı abi. Nasıl olacak şimdi bu? Ya Basir'in kırılmaması gerekmiyor muydu sizce de? Oğlum tamam, neyin ağır çekim bu da? Basir kırıldı, uçtu gitti. Kadrajda bir şey yok. Ağır çekim bitebilir mi artık? Abi bitti mi? Ama yani hem çok kısa sürdü, hem Basir kırıldı, hem de amacımıza ulaşamadık. Çok tuhaf bir sondu. Hiçbir şey anlamadım diyebilirim gençler. Bilmiyorum yani, belki de problem bendedir.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum gençler. Hoşunuza gittiyse likelayıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer abone değilseniz de kanalıma abone olup bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Bana destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.